İnsanlar Neolitik dönemde milattan önce sekiz bin iki yüz yılında yerleşik.
Diyarbakır'ın Ergani ilçesindeki Molla Gürani Fen ve Sosyal Bilimler İmam Hatip Lisesi'nde okuyan öğrenciler, tarihi yerleşik yaşamın izlerini barındıran Hilar Mağaraları ve Çayönü Höyüğü'nde öğreniyor.
Yapılan arkeolojik kazılarda altı yüz beş tane iskelete rastlanmıştı.
Ergani'de Neolitik devrin izlerini taşıyan göçebelikten yerleşik yaşama geçilip tarıma ilk başlanılan yerler arasında bulunan Çayönü Höyüğü arkeolojik kazılarla tarihe ışık tutmaya devam ediyor.
Yaklaşık olarak
İçinde dört yüzden fazla bireye ait kemik ve kafatasının depolandığı kafataslı yapı, mozaikli yapı, Terrazo binasının gün ışığına çıkarıldığı, günümüzden yaklaşık on bin yıl önceye tarihlenmesiyle sadece bölge değil, dünya uygarlık tarihi içinde büyük önem taşıyan Çayönü Höyüğü ile Anadolu'nun en eski mağara yerleşimlerinden biri olan Hilar Mağaraları tarihi derslerinde öğrencilere ev sahipliği yapıyor.
Yaşadığımız döneme göre girdiğimizde biz çok modern bir dönemde yaşıyoruz şu an. İnsanlar buraya tarihi açıdan turistik olarak da gelebiliyor.
Hemen yanındaki Boğaz Çayı'nın.